Ama bir toplumda çocuğu ne kadar baba işin içerisinde olursa olsun kadın yetiştiriyor. Çünkü erkekler de bir çocuk olduğu için evdeki erkeği de kadın yetiştiriyor. <laughs>
Yasin bak bu duruma bu duruma çok şeyim Yasin. Bu durumdan çok rahatsın.
Evet.
Sen de söyle bir şey baba olarak.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Dilek Hanım. Ben her zaman şunu derim. Ben kızlarım olsun, oğlum olsun hepsini çok seviyorum. Ben kızlarımı diyorum. Ben göstermesem o sevgi, o sevgi başka yerde arayacak.
Evet, aynen öyle.
Sevgisini benle tamamlasın, babasıyla tamamlasın.
Evet. Evet.
Erkek erkekle aran nasıl?
Erkek oğlumla da aramı. O, o biraz daha anneci mesela.
Evet, erkek
Evet ya.
Evet.
çocukları öyle.
Evet.
Bak benim iki tane oğlum var biliyorsun. Biri on bir yaşında artık boyum kadar. Yine de diyor ki anne yapacak bir şey yok.
Ya bir yere gidiyoruz. Hepsine oyuncak alıyorum. Burak'a veriyorum oyuncağı. Böyle diyorum ki hani böyle bir sevinsin, üzerime atlasın. Aa sağ ol babacığım, teşekkür ederim falan. <laughs> Veriyorum oyuncağı, alıyor, diyor ki sağ ol baba diyor. Bu kadar. Eliz'e götürüyorum. Kız sarılıyor, boynuma sarılıyor, öpüyor, öpüyor babacığım teşekkür ederim falan. Bu kızların geninde mi var hepsi?
Şimdi ama bak kız çocuklarının erkek çocuklarının gelişimsel özellikleri farklıdır. Mesela kız çocukların ince motorları daha gelişmiştir. Nedir bu ince motor? Küçük kas. Mesela dört yaşındaki bir çocuk kız çocuğu ayakkabısını giyebilir ama dört yaşındaki bir erkek çocuğu giymekte zorlanabilir gibi. Kız çocukları yani kadınlar zaten duygularını daha çok küçük yaşta belli etmeye başlıyorlar. Erkekler, bizim genlerimizde şöyle kodlar var. İşte erkek adam ağlamaz, erkek adam çok gülmez, erkek adam... Şimdi bunlar bizim kodlarımızda var, anladın mı? Genlerimizde var yani. Biz elli bin yıl öncesinin kodunu bile taşıyoruz bugün genimizde. E şimdi ister istemez biraz yetişmiş olduğu ortam, çocuğun karakteri, işte genlerden aktarılanlar falan. Onlar anneye daha düşkün oluyorlar. İstediğiniz kadar kabul etmeyin ama böyle bir <laughs> gerçek var. O yüzden diyoruz kız çocuklarına hani babaları daha çok sevsin, daha yanında olsun.
Evet.
Çünkü erkek çocuklarını biz hallediyoruz o yüzden.
Bak burada bile kızım kucağımda, öbürü gitmiş annesine.
Evet. Evet.
Baba hareketlere bak.
<laughs> Her kızın da şeye bakışı çok <laughs> enteresan.
Benim babam diyor, benim babam. O bazen o birbirlerine de giriyorlar.
Evet. Ama ben de öyleyim biliyor musun? Çok babacıydım ben. Yani diyorum ya bak babam vefat edinceye kadar baba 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 çocuk gibi gidiyordum onun kucağına oturuyordum. Dizine yatıyordum. Oğlum bana kızıyordu hatta kocaman kadınsın hala gidiyorsun babanın dizine oturuyorsun diye.
Ha bana şimdi yönetmenim diyor ki sen de Eliz'i görünce tabii yok asla ayırt etmem. Bir gram bile sevgilerinde hiçbir şekilde onu daha çok seviyorum, onu daha çok seviyorum.
Ama kız çocuklarının o cilvesi babaların çok hoşuna gidiyor. Böyle de bir gerçek.
Evet yani öyle. Yapacak bir şey yok.
Ama çok da maşallah. Allah herkesin evladını bağışlasın.
Amin amin. Peki buradan o zaman babalara bir tavsiyelerini ilet çünkü önemli.
Evet. O zaman babalara diyelim ki hangi kameraya konuşayım? Konuşacağım.
Hangisini istediğine konuş, biz seni alırız. Heh.
Evet, babalara diyoruz ki, özellikle babalara buradan sesleniyoruz.
Kız çocuklarınızın elini tutun, birlikte yürüyüşe çıkın, onları dizinize yatırın, onları omzunuza yatırın, onları dinleyin, onları ön yargılarınızda, geçmişinizde, bundan önce öğrendiklerinizde değil, bugünün gerçekleriyle, bugünün doğrularıyla çocuklarınızı dinleyin, anlayın, sevin. O kadar kıymetlidir ki babaların sevgisi. Ben bugün Dilek Cesur olabildiysem, ben bugün bu kadar başarılı olabildiysem, benim bugün ayaklarım bu kadar yere sağlam basıyorsa, arkamda bana destek veren bir baba vardı. Sevgiyle ellerimi tutan bir baba vardı. Her zaman yol gösteren bir baba vardı. Hiçbir zaman için yolumda benim böyle taş olmadı. Her zaman yolumda bana bir rehber oldu. Ve ben bugün diyorum ya, yüzümdeki tebessümü de bu hayatta yaşamış olduğum zorluklar karşısında göstermiş olduğum direnci de hepsini babama borçluyum. Bence bir babanın da evladına bırakabileceği en değerli miras bu. Omurgalı bir dik duruş kız çocuğuna bırakabileceği.
Bir de işte bu...
Ben sana bir şey anlatayım mı? Çok özür diliyorum.
Tabii ki tabii ki.
Böldüm mü?
Söyle söyle.
Şimdi bak, benim babam babasını iki yaşındayken kaybetmiş. Ben hep şöyle derdim. Ya babam çok duygusal bir adamdı benim. Böyle en ufak bir şeyde gözünün şurasında bir damla yaş. Hemen böyle ağlayacak gibi, hemen böyle o damla bir aşağı iniverecek gibi. Ee, bir gün dedim ki babama, ben de artık kocaman bir kadının, babamın bu haline üzülüyorum. Diyorum ki nasıl bir şey acaba babasız büyümek, saçı hiç okşanmamış, elinden tutup hiç okula götürülmemiş. Ee, baba dememiş mesela, baba nasıl bir şey bilmemiş, baba demek nasıl bir şey bilmemiş. Bir gün şey demiştim babama, ya baba, babasız büyümek nasıl bir şey diye sormuştum. Bak bana çok enteresan bir cevap verdi biliyor musun? Sana dedi bunun cevabını verebilmem için benim bir de babalı büyümem lazım dedi. Çok ilginç bir cevap. Şimdi ben bunu beklemiyorum. Ben bekliyorum ki kızım çok zordu.
Bilmiyor ki.
Çok işte e, bayramlarda bizim boynumuz bükük kaldı. İşte ne bileyim okul arkadaşlarım babasıyla gelirdi. Ben hep tek giderdim. Baba diyemedim ben. Bunu bekliyorum ya. Şimdi vermiş olduğu cevap bana çok enteresan geldi. Niye dedim baba öyle dedi. Dedi ki bak benim zamanımda öyle babalar vardı ki benim babasızlığım onlar için şükür sebebiydi. Bana diyorlardı ki iyi ki senin baban yok, sen çok şanslısın.
Ha, bir de öyle babalar.
Niye?
Maalesef.
Çünkü mutlu değil. Yani babasıyla mutlu değil. Babasıyla iyi değil. Babasının varlığı ona evin içerisinde huzur katmıyor, güven katmıyor, şefkat katmıyor. Hani konuşmuştuk ya daha önce de böyle artarak çoğalmak. Yani e, bizler çocuklarımızın işte eşlerimizin hayatında bir şeyleri arttırıyoruz ama neyi arttırıyoruz? İşte sevgiyi mi arttırıyoruz, öfkeyi mi, nefreti mi? Ve bak gerçekten hani bizim nazarımızda baba gücü temsil eder, iradeyi temsil eder, otoriteyi temsil eder.
Dağ gibi derler ya işte.
Evet, hani da arkamda bir çınar var dersin baban olduğu zaman. O yüzden Ee, o Çınar'a bir evlat olarak yaslandığında gerçekten çok güçlü olduğunu hissetmesi lazım bir evladın. Çok kıymetli, çok değerli. Çünkü bizler bugün yetişkinliğimizi çocukluğumuzun üzerine kurduk. Yani istediğimiz kadar hayatımıza farklı insanlar girsin, istediğimiz kadar başarılı olalım, istediğimiz kadar bir şeyler tam olsun. Ama bir yerlerde bir şeyler eksik kalıyorsa, sen hep o anne babayla ilgili bir şeyler eksik kalıyorsa, sen hep kendini yarım hissediyorsun.
Aynen.
Bak geçen gün ne oldu biliyor musun? Bir arkadaşım benim fotoğrafımı çekmiş. Bak uyurken şöyle uyuyorum ben. Şöyle bir uyku modu. Dedi ki sen dikkat... Sonra dedim ki eşime ya...
Ben de öyle uyuyorum ha.
Dedim ki ben normalde de mi böyle uyuyorum? Evet dedi, sen normalde de böyle uyuyorsun dedi. Böyle uyuyorum. Elleri şurada bağlamışım, böyle uyuyorum. Sonra biraz katılmış olduğum programlara dikkat ettim. Ben programlarda da böyle duruyorum. Ellerim hep birbirine bağlı. Hep bağlıyorum ellerimi birbirine.
Ne demek o? Onun bir şey var mı?
Bu ne biliyor musun? Öz şefkat bu. Yani ve ben bunun hani nereden kaynaklandığını böyle oturup, hani herkesin hayatında bir travması vardır ya, ben neden uyurken elimi tutuyorum, strese girdiğimde elimi tutuyorum, konferansa çıkarken yani insanların karşısına çıkarken tutuyorum elimi, orada fark ettim. Heyecanlandığımda tutuyorum, strese girdiğimde tutuyorum. Çünkü kendime öz şefkat gösteriyorum. Yani sonra şunu fark ettim. Benim annem benim elimi hiç tutmamış mesela. Bak bazı insan da şöyle yapar biliyor musun? Saçıyla oynar konuşurken. Bu da bir öz şefkat. Muhtemelen onun da ebeveynlerden biri onun saçını hiç okşamamıştır. O yüzden şey yapıyordur, saçıyla oynuyordur. Yani orada aslında kendi kendine şunu söyle, ben senin yanındayım. Güç buluyorum ben kendi elimi tuttuğumda.
Vay be.
Ben diyorum buradayım. Bu, bu el buna güç veriyor. Ee, sonra bunu fark ettim işte benim annem benim elimi hiç tutmamış. Çünkü onun annesi de onun elini hiç tutmamış. Onun babası da onun elini hiç tutmamış.
Sizin böyle köklere kadar.
Biz böyle ama zinciri kıran bir halka lazım. Ben, ben kırdım o zinciri. Ben evladımın elini hep tuttum. Gözlerin içi, hani şöyle derler ya, ben görmedim nasıl göstereyim. Bak görmediğini göstermek daha kolaydır. Neden? Yokluğunun verdiği acıyı bilirsin.
Tabii.
Ben bu biliyorum bugün. Hani ben anne, benim annem çok değerli, çok kıymetli bir insan. Ben çok seviyorum. O benim tabii ki yani yıllarca beni bu yaşa getirmiş, büyütmüş, çok değerli. Ama ben onun belli bir yaşa kadar kendi çocukluğumdaki travmalarını anlayamadım. Çok kızgın ve öfke doluydum ona. Ama sonra bir fark ettim ki o da sevilmemiş.
O da, o da annesi.
Yani o da değer görmemiş. Dedim ki zinciri kıran halka sen olacaksın. Ben zinciri kıran halka olup çocuğumun elini tuttum, gözlerinin içine baktım, saçını okşadım. Ama ben ebeveynlerden biri tarafından şanslıydım. Babam çok sevgisini gösteren biriydi. O dokunurdu, temas diyorum ya. otuz altı yaşındaydım, yanına böyle kıvrılır yatardım. Ee, baba diye sarılırdım. Ama annem böyle bir gerilir ona sarıldığın zaman, bir istemez, bir böyle dokunmak istemez. Mesela Dilek der bana hala konuşurken, kızım demez. Çok nadirdir kızım dediği, evet. Çünkü tuhaf geliyor ona kızım demek, yavrum demek, kuzum demek. Ona çok tuhaf, çok enteresan geliyor. Diyemiyor yani, dili dönmüyor kadının.
E ne oluyor? İşte biz de diyoruz ki bu burada yaşanmış, olmuş, bitmiş. Yapacak bir şey yok. Ebeveynleri değiştirebiliyoruz mu? Değiştiremiyoruz ama kendimizi değiştirebiliriz.
Vay be. O, o zinciri önce Alişan Hoca kırmış sizde. Ondan sonra sen kırmışsın.
Evet, evet. <laughs> Evet.
<laughs> Buradan selamlar olsun. Peki.
Evet Alişan Bey.
Havva, sana şöyle bir soru soracağım. Mesela baban şöyle bir baba olsaydı. Çalışıyor, kazanıyor, sizin hiçbir şeyinizi eksik etmiyor. Ama mesela sabah gidiyor işe, akşam geliyor, yatıyor. Babanı hiç görmüyorsun. Ama hiçbir şeyden de eksik değilsin. Maddiyat olarak. Her şeyin on numara.
Yok, ben dayanamam. <laughs> Yani ertesi gün okul çıkışı mutlaka yanına giderim. <laughs>
Bak.
Evet.
Böyle bir baba olmasını ister miydin?
Öyle bir babam değil çünkü ama istemezdim.
Böyle bak, bunu isteyen, maalesef ki bunu isteyen kızlar da böyle bir babayı asla kabul etmiyorum ama bazı kızlar da böyle mutlu veya e, erkek çocukları.
Denge sağlanamamış.
Çünkü, çünkü hani böyle ha bir de böyle bir durum var ya maalesef.
O yüzden denge sağlanamamıştır.
Sağlık hiç sağlıklı bir şey değil ya.
Evet. Bugün, bugün maalesef ki şöyle bir gerçek var. Mesela A V M çocukları diye yetişen çocuklar var artık, biliyor musun? Biz sokak çocuğuyduk ama şimdikiler A V M çocuğu.
Evet. E yok bir sokak.
Şimdi sokakta biz nasıl büyüdük? İşte tozun toprağın içinde ağaca tırmanarak, ama bugün A V M'de büyüyor çocuklar. Çünkü anne babaların anlayışı şu: iyi yerlere götürmek, iyi kıyafetler giydirmek, iyi oyuncaklar almak.
Ha işte bu. Bununla oldum diyorsun.
Sonra çocuk maddeyi öğreniyor, maneviyatı değil maalesef ki.
Aynen öyle.
Bence beyefendi bu konuda çok güzel bir denge sağlamış.
Helal olsun.
Çok güzel denge sağladım. Evet gerçekten.
A V, A V M'lere bile hep beraber gideriz.
Enerjisi,
Yani ben gitmediğim yerlere ilk defa babamla gittim.
evet. Evet.
Çok şanslısın. Allah hep babanı böyle sağ salim başında tutsun inşallah.
Eğer ki bir yere izin vermiyorsam o da biliyor ki babasının onun iyiliğini istediğini, o bilince vardıkları için ben de onu onlara aşıladığım için yani hiç itiraz etmiyorlar.
Evet. Evet.
Bak şu anda Yasin mesela, mesela Yasin hangi okuldan mezunsun?
Doğru dili kullandığın.
Ben ilkokul mezunuyum.
İlkokul bak şu an Yasin ilkokul mezunu, nasıl örnek bir baba ama üniversite mezunu belki de ne bileyim profesör olmuş, şu olmuş bu olmuş bir, bir babadan çok daha iyi bir babadır.
Evet. Çünkü vicdanıyla yapıyor, biliyor musun, o yüzden. Çünkü vicdanıyla yapıyor babalığını.
Bu iş eğitimle olmuyor abi.
Evet, aynen öyle.
Aynen vicdanla.
Okumakla olmuyor. O, gerçekten öyle.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim.